Eyvallah, sana da var.
Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta AKINCILAR 1453, diğer tarafta ise BRS Plus vardı. Adeta derbi tadında bir mücadele oldu abi. Kıran kırana bir mücadeleydi. Güzel bir galibiyet aldınız. AKINCILAR 1453 olarak gerçekten dinamik bir şekilde ilerlemeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Bugün de gerçekten üst düzey bir oyun sergilediniz. Güzel bir galibiyet aldınız Haluk abi. Her zaman da takımının yanındasın. Gerek içeride gerek dışarıda. Desteklemeye tam gaz devam ediyorsun.
Evet.
Neler söylemek istersin maç hakkında?
Tabii öncelikle iyi bir takıma karşı maçı galip bitirdiğimiz için mutluyuz. Oyuncu arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten olağanüstü mücadele ortaya koydular. Bu maçı istiyorlardı. Hafta başından beri maç saati belli olduğundan itibaren çok iyi hazırlandılar. Yani mental olarak da hazırlandılar. Biz de oyuncu grubumuz amatör veya lisanslı oyunculardan oluşmuyor. Tamamen kendi çabalarıyla oynayan arkadaşlarımız. Bugün bu maç üzerinde onları tebrik ediyorum. Gerçekten defansta özellikle Orhan'ın kritik müdahalelerini izledik. Kalede Alperen'in müthiş kurtarışlarını gördük. Bunun yanında rakip iyi bir rakip olmasına, karma bir rakip olmasına rağmen iyi bir rakipti. Onların da etkili silahlarını etkisiz hale getirdik. Ben oyuncu arkadaşlarımı tekrar kutluyorum. Rakip takıma da başarılar diliyorum.
Biz de AKINCILAR 1453 ve BRS Plus'ta sergiledikleri oyun için teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.